Takım Elbiseli Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gitarist TV ve Han Kanal'la beraber Jason yani 13. Cuma oynuyoruz. Aha kafası yarıldı. Oğlum kulağını gördünüz mü?
Ay pislik Jason abi bu.
Abi kulağını gördünüz mü? Delik.
Allah öleceğim.
Ölmeyeceğiz. Bugün kurtulacağız.
Kardeşim benim yaşım küçük, ayıp ediyorsunuz ha.
Kardeşim benim yaşım 29. Şaka şaka değil.
Arkadaşlar valla arabayı tamir eder çıkar giderim, hiç de acımam ha.
Samet 20 mi?
<laughs> Hayır.
Sen biraz önce yaşını mı küçülttün?
Hayır.
Yok 15 Samet.
Abi şu Jason nasıl hani öldürülür? Onun aşamalarını anlatalım. Yani ne gerekiyor filan bugün.
Anlatırım kanka. Ben yemek buldum abi, yemek yiyorum şu an evde.
<laughs> Bence de.
Jason nasıl öldürülür Samet?
Jason nasıl öldürülür?
Bir tane fitil.
Lan kiki kaka diyor bana. Samet, Jason beni öldürecek önce.
Durun abi, sakın ölmeyin. Annesinin kazağını bulmamız lazım.
Şimdi ne yapıyoruz abi, sen anlat bakayım şu aşamalarını.
Abi şimdi aşamaları basit.
Aşamaları anlat abi.
İlk önce şey bulacağız. Haritayı bulacağız. Haritayı bulan var mı? Harita filan böyle bir şeyler.
Yok abi.
Peki şey bulan var mı? Annesinin evini filan.
Yok abi.
Onu da yok abi.
Tamam, çok güzel. Bunlar hep Jason'ı öldürmek için aşamalar. Bilirsiniz.
Abi sen anlat ama yani. Mesela hani yaşayarak anlat şu an. Çünkü Jason evini şu an bulmamız biraz sıkıntı.
<laughs> Güzel. Jason bende.
Harita olmadan.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal olsun kardeşim.
Kardeşim niye hep ilk video çekenler ölüyor, ben onu anlamıyorum.
<laughs> Bir şaka.
<clears throat> Anlıyor abi. Jason anlıyor.
Ay Jason'ı gördüm arabanın yanında.
Jason Statham.
Vaa, bu nedir ya?
Kesin bana geliyor.
Arabaya da akü koyduydum.
Koydun mu aküyü?
Hı.
Bak bak işte söylemiyor bak bak bak.
Abi söyleyeceğim ki arabayla gezelim diye burada bir tur atalım diye böyle. Oğlum çok pis korkuyorum ya. Baba akü yok. Heh, akü varmış, ben koydum.
Ulan Jason'ın girmeye çalıştığı eve olsam ben dışarıdan girmeye çalışıyorum.
<laughs> Kaan abi troll.
Oha.
<laughs> Abi pencereyi açıp girmeye çalışıyorum. Jason kırıyor yan tarafta.
Hayda abi evi ben de buldum.
Neyi evi?
Jason girmeye çalıştı eve.
He.
Ciddi misin? İki katlı olanı diyorsun değil mi?
Evet.
Aynen. Ben Samet'i buldum şimdi. Evet Samet kanka. Jason'ın evini bulduktan sonra o içeride ne var? Anlat abi bana.
Abi annesinin kıyafeti var. Kaza. Onu alacağız.
Anladım. Hangi marka?
Markasız abi. Sosyete pazarı.
LCY2'de.
Sosyete pazarı. <laughs> Sosyete pazarı. Al.
Sosyete pazarından aldık kıyafeti oradan alacağız ve kim giyecek onu abi?
He. He? Ben. Sen. Sen erkek misin kız mısın?
Ben kızım.
Kız giyebiliyor sadece. Erkek giyemiyor.
Niye annesi olduğu için mi?
Evet. Hani
He. Peki sonra
ya peki harita bulan yok mu hala?
akü buldum ne yapayım?
Ye.
He.
Pasta buldu. Kaç. Abi aküyü bırak.
Anam Jason beni buldu. Samet. Samet Jason beni buldu oğlum. Abi akülü buldu beni.
Bir de telsiz vardı. Telsizi bulan yok mu?
Ben akülü buldu diyorum sen ters.
Var ama sana söylemeyiz. <clears throat>
Tuttu beni tuttu.
Tuttu fırlattı.
Tuttu beni.
Ya ciddi misin Kaan abi ölme.
Tuttu fırlattı kalbim. Kanka öldüm.
Hayda. Tamam o zaman yemeğine devam et.
Lan GG.
<laughs> Rahat.
Nom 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 nom. Kanka boğazına çakı soktum. O biraz yavaşlatır.
Oo. Sopayla vuracağım ben de Jason'a. Telsizi de bulamadım ya. Arkadaşlar biraz yardım.
Oğlum bana yine kaka geliyor ya.
Ben de anahtar arıyorum abi.
Ya teyzeciğim korkutma.
Ay şansımı seveyim ya. Ya bu kadar da şanssız olabilir mi insan?
Kötü bir şey diyecek sandım.
Öleceğim işte al.
Ya biliyorduk abi zaten.
Allah!
İlk yaşlı gidermiş bizde. İlk gözlüklü falan şişko değil. Yaşlı gider. İşte gitarist gibi.
Evet yaşlı gitmedi. İlk ben gittim.
<laughs> Tamam işte.
Oğuz evde ne yapıyorsun? O evde ben geberdim.
Nasıl geberdin abi? Bu senin girdiğin eve benzemiyor ki, hiç kırılmamış.
Bakayım. Ha doğru.
İşte.
Demek ki Kaan yaratıkla anlaşmış.
Ya hep bunlar var ya.
Ben açayım da Samet'in ölüşünü izleyeyim.
Saçlarım ipek gibi, kokum bebek gibi, çik çik.
Evet Oğuz. Oğuz hiçbir şey bulamadın mı ya?
Öz.
Samet Samet arkanı dönsene.
Kanka arıyorum.
Gel geri.
Allah Allah.
Duvardaki resim de. Samet duvardaki resme gel.
Hangi şu mu?
Lan hayır lan hayır hayır. Geri git aldığın şey bak. Bak, aç. Duvar sağ. Ha. O resim ne abi?
Abi bu benim küçüklüğüm.
Küçük değil mi?
<laughs> Küçük. Küçüklüğüm.
Kanka benziyor ha.
Aa vallahi küçük. Ay o nasıl bir tip la?
<laughs>
Oğuz gel lan küçüklüğümü gör. Bak.
Bakayım. Ay tipe bak.
Ergenliğinde çekilmiş o.
Evet ergenliğimde o zaman trolldüm biraz.
Allah. Samet bizi buraya kim getirmişti kanka?
Kanka bizi buraya ben parti yapalım dediydim. Hani okul mezun oluyoruz ya.
Demek ki sen şeyle anlaşmalısın kardeşim.
Ya kardeşim ben nereden bileyim?
Jason'la.
Kaç tane yerleşim dur. Burada kilitli la. Ne ara kilitlediler?
Pencereden gir pencereden.
Ay kırdım.
Oha. Oğlum niye action giriyor ne olsun?
Ya yavaş. Hakikaten. Bak. Bak kibar.
Bak aynen yavaş yavaş girdi kız.
Her şeyi almışlar burada Oğuz. Burası temiz olmalı. Aa silah bıraktı Oğuz.
Aha geliyor.
Ciddi misin?
He ciddiyim.
Yok öyle gelecek. Yalan söylüyor ya.
Ya oğlum üçümüz birleşmeyelim öleceğiz. Üçümüz birleşmeyelim. Ondan şu pembeli gitsin.
Samet ormanda.
Demek ki bu
Allah biri daha ölüyor Samet ormanda.
Abi ormana geldik ama. Ormanda.
Allah kanka birinin kafasını pestil etti.
<laughs> Abi bana info ver.
Info senden uzak Allah'a yakın olsun Samet.
<laughs> Abi Jason. Ulan o kadar da Cuma'ya geliyordum ya. 13. Cuma'ya gelmedim diye. <laughs> Sırf bir Cuma <laughs> keşke yaptım diye.
Hep bunlar o yüzden Samet işte.
Aynen.
bir cuma deyip geçmeyeceksin kardeşim.
Oo, Oğuzhan Reis. Bu ne abi? Flat Rock Camp diyor.
Ne oldu lan? Aa.
Abi.
Beyler ben geri döndüm.
Haydi geldi. Öldürüyor muyuz?
Beyler ben Tommy Jarvis oldum.
Öldürüyor muyuz?
Hayır.
Öldürmeye geldim Samet. Ne zannet? Allah lan Jason'ı gördüm.
Tek kurşunla mı lan?
Yok ben arabayla kaçacağım ya Samet de gelmiş şey yapmasın.
Ya adama diyoruz ki öldürme şey yapalım ha. Geldi.
Arkadaşlar Jason çok yakın arkadaşlar.
Samet benzin var mı benzin?
Benzin yok. Pastayı. Al sana.
Samet benzin var mı? İçeceğim. <laughs> İçeceğim oğlum.
Team Please.
Kafası çok güzel biliyor musun Samet?
Jason Mother House. İngilizcem ağlıyor.
Abi buradaki arabanın aküye ve şeye ihtiyacı var ya. Mavi arabanın.
Evet.
Her şeye ihtiyacı varmış.
Allah.
Anahtarı var mıymış yani?
Yokmuş.
<laughs> Oğlum bu eşyalar kimlerde kalıyor?
Şoför de varmış.
Ben gözünüzü seveyim.
Biri gitti abi.
Evet. Şu an bir kızın peşinde. Guys, come on guys.
Jason Mother. Ay. Yakın geliyor ses abi. Size de mi öyle geliyor?
Evet Samet bana da öyle geliyor. Demek ki hepimize geliyor sesler.
He.
Ormanda.
Aynen olabilir. Hep buralar kurcalanmış. Güzel.
Benzini buldum.
Abe Jason. Abe Jason. <laughs> Abe köylü kızı.
Abi köylü güzeli.
Aynen. Abi.
Arabaya benzin getiriyorum bakalım.
Valla ben sarı arabaya şey aküyü koyduydum.
Kanka ben diğer arabayla uğraşıyorum şu an.
Hayda. Kaç. Allah.
Benzin okey.
Benzin okey de. Ya diğerleri?
Akü yok mu Samet? Sen akü getirsene kanka. Çalışacak şu arabayı.
Allah Jason çok yakın.
Akü yok. Baba akü yok. Aküyü şeye koydum abi. Öbür aracı. Diğeri nerede bilmiyorum.
Abi ölülerin üzerinden şey toplayabiliyor muyuz?
Evet dağılıyor.
Hiç bilmiyorum olsun.
Dağılıyor böyle.
Onu.
Düşüyor.
Abi şeyi de buldum.
Heh, neyi?
Aküyü de buldum. Anahtar lazım bize.
Ha, ciddi misin?
Ciddiyim.
Kesin birindedir bilerek vermiyordur o sana. Bilerek öyle yapıyorlar bazıları.
Var mı be kız?
Aynen çok.
Zaten anahtar sendeyse bak ver.
Ne Oo, müzik geldi. O bir daha müzik geldi.
Abi anahtar lazım abi.
Ama nerede bilmiyorum ki. Kahretsin.
Oğlum cidden söylüyorum, her şey tamam mı arabanın?
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Ben gözlüklü kız. Hepinize merhaba. <laughs> Şu an hep yaptım görsel.
Lan acaba şu kızın üzerinde anahtar var mıdır be?
Müzik yükseldi mi?
Hayır.
Geçmiş olsun bana.
Hadi kanka görüşürüz. Hakkını helal et.
Ne demek abi?
Kaan abi anahtar bul bize.
Deniyorum.
Ya da bir cesetin üstünde falan yani.
Abi bu nedir ya? Abi ben niye bu kadar korkuyorum?
<laughs> Kendini de biliyor abi. <laughs>
Samet çok korkanlar ölür bak. Korkanın çocuğu olmaz.
Abi zaten bıraktım buraya bir görmen lazım. Yani bu Jason buna basıp kayacak.
Çoluğumu çocuğumu yedi.
Ha, <laughs> rızkını her şeyimi yedi. Beni de yiyor. Ana Ferhat beni sana vermez. <laughs> O geldi aklıma.
<laughs>
Ferhat anam seni bana vermez. Aha sarı arabanın yanına gelmişim lan dolaşıp.
Arkadaşlar ne olur şu anahtarı bulun artık ya.
Deniyorum deniyorum ama olmuyor olmuyor. Kesinlikle o. Olamaz olamaz kesinlikle olamaz. Samet.
Allah kahretsin abi, bir dakika dur.
Allah.
Beyler tava buldum. Tavayla olur mu? Kapı anahtar çalışır mı? Şey çalışır mı? Araba çalışır mı?
Abi dur şimdi burada biz ne arıyoruz sen ne yiyorsun ya? Biz burada ölüyoruz ya. İşin şakası yok abi. Abi sen abi. Allah.
Ya o nedir ya?
Ya.
Heh. Oh, bıçağı bastım Jason acı.
Ölümüne değil mi Oğuz?
Efendim kardeşim.
Kurtuldun değil mi?
Kurtuldum ama. Daha ne kadar.
Şimdilik.
Aa, yemin ediyorum böyle de şanssızlık olabilir anca.
Anahtar nerede abi ya? Bakıyorum ben de bulamadım ha.
Kanka bak Jason nasıl öldürülür biliyor musun? Arabayla ezeceksin.
<laughs> Ya hadi. Hadi gel ezelim de anahtarı bul.
Abi anahtarın İngilizcesi ne?
Ki.
Key. Ha key. Aa Oğuz öldü.
Ya yok daha neler ya.
Aa.
Ya çok saçma ya.
<laughs> Ölünce çok saçma oluyor.
Bırak lan.
Oğlum Jason'ın annesinin evi nerede oluyor? He?
Jason anasının evi. Samet.
Nerede oluyor abi? Hani şekli ne oluyordu? Biliyor musun?
Küçük küçük bir şey kanka oluyor. Küçük.
Haritada gözüküyor muydu?
Evet, haritayı açarsan gözüküyor. Bu kim lan?
Allah'ım yarabbim ya. Adam sürekli benim peşimde ya.
Sapığımmış. Jason sapık çıktı. Han kanalı taciz etti. Şov haberlerde. <laughs>
<laughs>
Ya yuh tek attı lan kapıya.
O sen hala ölmedin mi?
Ölmedim, kaçıyorum hala da. Yani artık son şey.
Oğlum çocuk daha deminden beri ölüyorum ölüyorum demedi mi Samet?
Aynen. Herhalde gülmek.
Lan hızlı bir git be. Samet bak Jason'ı kandırıyorum kanka. Ay, oysa ki kapı açık. Aa silah lan. Lan Jason. Bir yere düştüm var ya, yandın oğlum sen.
Niye lan?
Ne?
Ne yapacaksın? Üzerine mi işeyeceksin?
Yo.
Tuvalet varmış ya.
<laughs> Samet Jason kaçıyor Samet. <laughs>
<laughs> Jason senden mi kaçıyor?
Aa, silahı doğrulttum kaçtı başka yere. Ulan abi Jason'ı hayvan gibi oyaladım artık.
Ana arıyorum ya.
Allah Allah.
Ben de olsan haritada gezmedim yer kalmadı ama maalesef.
Şu elektriği bozduğu yere gidiyorum.
Yok yok yok.
Ya bu nedir ya?
Nedir?
Öldün mü?
Yok daha ölmedim de.
Hala mı ölmedin?
Lan bu nereye gitti?
Jason arabanın orada olsan.
Aç. Jason birden ışınlandı arabaya aynen.
Evet, benim peşimde şu anda.
Oh yemin ediyorum kaç saat sonra dinlenme fırsatı.
Dinlenme keyfi.
Arabanın orada derken.
Yok, benim yanımdaydı. Şimdi
Ateşin oradaki sen misin?
Benim ben.
Evet sen misin? Dur şimdi.
Ha anahtar nerede ya? Arkadaş. Ya Oğuz bu evi nerede oluyor ya? Ha? Nasıl bir yerde oluyor? Oraya girmez oğlum. Oradan araştırabiliyor musun? Ha?
Kanka bir sürü ev var.
Ey,
O sen kendi ölü cesedimi buldum lan.
Oha. Samet gel, gel kanka devam edelim.
Benim adam korktu.
kanka böyle gidersek arabanın yanına gidiyoruz.
Beyler anahtarı buldum desem.
Yemin et.
Çabuk gel desen.
Cidden
Hangisi ama hangisi?
Mavi yukarıdaki yukarıdaki.
Çok uzak değilim.
Tamam, Samet öyle gitme gitme. Samet öyle gitme. Gel, gel kanka buraya. Şimdi şu Jason şey olsun da be.
İçin, bakın size fikir vereyim.
abi
Mutlaka yoldan gitmeyin.
Bak Jason orada gördün mü? Ha? Abi geliyor ya. Jason buraya geliyor abi ya.
abi tuttu beni ya.
Oğuz vursana.
E'ye bas E'ye bas.
Vur vur.
Abi öldüm ya.
Ya sıktım bir şey de olmadı.
Nasıl olur ya?
Samet yemin ediyorum boşuna öldü.
Hakikaten bir anda ışınlandı ya. Of ya böyle de olmaz ki ama. Boşu boşuna ölen ilk masumum.
2 dakika kal diyorsan.
Kaan abi ne yapayım?
Ya anahtar var abi. Hadi artık. Ne yapıyor la bu sen?
Baksana kapıyı tek atıyor adam ya. Kaan abi şunu vuracağım mı?
Oğlum onun da özel gücü vardır.
Bende vurma şey yok diyorsan. Yanımda dur da ölmemeni sağlayayım.
Ya inanmıyorum ya. Heh.
Gel gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Gel buraya.
Lan koşamıyorum senin gibi.
Tamam gel ben seni koruyacağım gel. Bu çatapat Ahmet'i nasıl kullanıyorsun onu söyle.
Bastığında tuşu yere bırakıyor anında.
Patlıyor mu ondan sonra?
Evet patlamaya başlıyor.
Gel.
Abi arkanda.
Ya bak kan.
Oğuzhan olmadı.
Olmuyor işte bak.
Lan Oğuzhan olmadı.
Olsan
Sana güvendim Oğuz. Ya Oğuz ya.
Ha. Ha.
Ya
Abi Oğuz beni de öldürdü. Jason'la birlikte çalışıyor ya bu.
ya yürü git ya. Vallahi yürü git.
Ya hakikaten boş.
Bak Jason'la birlikte çalışmanın cezası.
Be.
Ya biraz var ya hız hız versin bari o. O kadar sprey kullan.
Vurman lazım Oğuzhan. Dönüp vuracaksın abi. Bir tane de sen vur.
Oğlum adam kaç saattir beni şey yapıyor kovalıyor. Bak bana gıcık oldu illa böyle öldürecek. <laughs> Lan oğlum çabuk lan. Hayvan gibi tuşa basıyorum ha.
Seni özellikle öldürmüyor Oğuz.
Hakikaten. Jason tanıdık çıktı.
Zaten Oğuzhan son kişiymiş Samet.
Aynen.
Baba nasıl geliyor arkasından Samet bak nasıl pis pis geliyor görüyor musun?
Anahtar nerede abi? Sende değil miydi?
Anahtar bende evet.
Oğuzhan yanına falan düşmemiş midir? Kaan abinin.
Yanına düşüyor. Ha, aynen. Direkt dibime düşüyor. Oğuz. Lan Oğuz.
Ya yeter artık. Ya as artık bir yere sok öldür beni ya. Vallahi bıktım.
Seni özel olarak öldürecek farkında mısın?
Hakikaten.
Ana ne oldu lan?
Süre bitti. Süre mi bitti? Aa.
Anam hayatta kaldım lan. <laughs> Adamın ellerinde.
<laughs> Evde hayır.
Nasıl sen hayatta mı kaldın yazıyor senin için.
Evet hayatta kaldı yazıyor. You survived diyor.
Ulan.
Allah'ım ya.
Come to mommy, Jason.
Abi böyle beleş.
Come to mommy.
Beleş win.
Katil tanıdık çıktı. Ama bence var ya, katil sapıktı. Oğuzhan'ın sapığıydı. Öldürmedi öldürmedi. Var Oğuz.
Ben sana ne dedim? Oğuzhan'la birlikte çalışıyorlar demedim mi?
Aynen. Oğuzhan'ın sapığı çıktı katil ya. Belli. Hayranı yani böyle şeyi. Lan Oğuz yine kurtuldun ha. Yine ne anasını gözüsünü. <laughs> Evet, gelelim videonun sonuna. Buradan Gitarist TV'ye ve Hakan Oğul'a çok teşekkür ediyorum. Ben niye böyle konuşuyorum onu da bilmiyorum. <laughs>
<laughs>
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.